Merhaba bilim hayranları. Çin dünya yörüngesine yeni bir uzay uçağı gönderdi. James Webb büyük patlama teorisini çürüttü mü? Uranüs'ün uydularında okyanus ve hayat olabilir mi? Bu ve daha fazlası şimdi starbasekozan bilim haberlerinde. Çin dünya yörüngesine yeni bir uzay uçağı gönderdi. Büyük olasılıkla bu bir mini uzay mekiği. Her ne kadar Çin resmi bir açıklama yapmasa da ABD'nin kullandığı Boeing X-37 yörünge test aracına benziyor. Bu Çin uzay uçağının ikinci uçuşu oldu. Geçen sefer yörüngede 276 gün kalmış ve kargo bölümünden uzaya küçük bir uydu bırakmıştı. Uçuş sırasında 347 kilometre irtifaya çıkmıştı. 400 kilometre yüksekte dönen uzay istasyonundan çok daha alçak uçarak adeta alçak dünya yörüngesinin başladığı 200 kilometrelik sınıra yaklaşmıştı. Çin Havacılık ve Uzay Bilim ve Teknoloji Şirketi uzay uçağının 8 Mayıs'ta fırlatıldığını belirtti. Bu uzay uçağı aslında Çin'in yeniden kullanılabilen ilk uzay aracı. Bunun için illa SpaceX'in yeniden kullanılabilen uzay roketlerine gerek yok. Gerçi uzay mekiğinin tasarımları yeniden kullanılabilen uzay araçları arasında en pahalı olanları. Ama küçük bir uzay uçağı çok daha kullanışlı ve ucuz. Peki bu uçak ne işe yarıyor? Bu konularda ketum olan Çin henüz bir açıklama yapmadı. Ama ABD bazı küçük askeri uyduları yörüngeye Boeing X-37 ile bırakıyor. Mini uzay mekikleri uzaydan stratejik bombardıman için çok önemli. Çünkü klasik balistik füzelerin tersine bunlar dünya yörüngesinde yıllarca kalabiliyor. Taşıyabilecekleri nükleer bombaları herhangi bir ülkenin kafasına atabiliyor. Sonuçta uzayda roket motorlarını ateşlemediği için radarlar tarafından görülmüyor. Dahası nükleer silahı uzaktan da bırakabilir. Uzay uçağından çok daha küçük olduğu için iyice görünmez olan bu silah uzayda tek başına bir süre gidip bir gece aniden bir ülkenin tepesine binebilir. Buna kesirli yörünge bombardımanı diyoruz. Çünkü uzayda balistik bir rotada uçmak yerine, yani füzenin yerdeki bir silodan çıkıp uzaya yükselip bir eğri çizerek yere geri dönmesinin tersine uzay uçakları yörüngede uçup yükünü istediği yere bırakıyor. Rusya'da bu teknoloji var ve bir Rus füzesi uzayda Güney Kutbu'ndan uçup Amerikan erken uyarı radarlarının arkasından yaklaşarak Amerika'yı arkadan vurabilir. Sadece füze biraz daha büyük olur ve daha çok yakıt harcar. Küçük uzay uçakları kapsamlı bir yörünge bombardımanı yapacak kadar nükleer silah taşıyamaz. Oysa füzelerin tersine yörüngede aylarca kalarak gerginlik durumunda hasım ülkeleri caydırabilir ve adeta rehin alabilir. Çin bu teknolojiyi geliştirmiş görünüyor. Aslında mini uzay mekiğini ilk olarak Sovyetler Birliği geliştirdi. Soğuk Savaş'tan sonra Amerikalılar bu teknolojiyi ele geçirdiler ve kendi uzay mekiği deneyiminden de yararlanarak Boeing X-37'yi yaptılar. Hatta Sierra Nevada şirketi bunun afili bir versiyonunu uzay turizmi uçağı olarak tasarladı. Adına da Dream Chaser dedi. Hayalperest de diyebiliriz. Bu da ilk uçuşunu bu yıl Aralık ayında yapacak. Başarılı olursa 2028'e dek alçak dünya yörüngesini 3 ila 7 turist taşıması olası. Dream Chaser'ın ulusal güvenlik için askeri uydular taşıyan bir sürümünü de fırlatmak istediğini söyledi.
Bu durumda Çin de uzaydan dünyayı bombalayabilecek kendi uzay uçağını geliştirerek kendini güvenceye alıyor. Yalnız Çin uzay uçağının henüz bir görseli yok. Ben de sizin için Midjourney yapay zekasına bir uzay uçağı çizmesini söyledim. Beğendiniz mi? Yapay zekadaki son gelişmeleri geçen hafta anlattım. Linkini koyuyorum. Bu hafta da ChatGPT ile ilgili bir canlı yayın var. Çarşamba 21'de beklerim. Ama şimdi diğer habere geçelim. Samanyolu'nun iki kolunu da kestiler. Daha doğrusu Çinliler kesti. Çinli bilim insanları Samanyolu galaksisinin sadece iki ana kolu olduğunu açıkladılar. Oysa bugüne dek çubuklu sarmal galaksimizin 4 ana kolu olduğunu sanıyorduk. Nasıl oldu bu? Çinliler bunun için dünyaya dağılmış teleskopları dünya çapındaki tek bir teleskop gibi birleştiren girişim ölçer verilerinden yararlandılar. Bunu zaten biliyorsunuz. Olay ufku kara deliğini de dünya çapındaki dev teleskopla görüntülemiştik. Bilim insanları bu verileri Avrupa Uzay Dairesi ESA'nın Gaia Uzay Teleskobu ile birleştirdiler. Gaia da galaksimizdeki milyarlarca yıldızı çok hızlı tarayabilen bir teleskop. Çinliler özellikle OB sınıfına giren dev yıldızların verisini incelediler. Çünkü bu yıldızların konumunu baz alarak Samanyolu kollarının konumu ve şeklini çıkarmak istiyorlardı. Sonuçta resimdekinin tersine biz Samanyolu'na uzaydan kuş bakışı bakmıyoruz. Dünyamız Samanyolu kollarından birinin içinde yer alıyor. Orion avcı kolunda. Bu da Sagittarius yay ve Perseus kahraman kolları arasında yer alıyor. Yerel kol diyenler de var. OB yıldızları ise büyük ve ağır oldukları için kısa ömürlü yıldızlar. Yani bunların kısacık ömründe galakside yer değiştirme ihtimali düşük. Dolayısıyla Çinliler bu yıldızların konumunu güvenilir birer konum bilgisi olarak referans aldılar. Aynı şekilde üçgenlere de dikkat ettiler. Bunlar dünyadaki mikrodalga teleskoplarının gördüğü yıldızlar. Bu yıldızlarda açıları ve yönleri verdi. İşte bütün bu veriler tıpkı bir denizaltı komutanının kerteriz alması gibi Çinli astrofizikçilere yön verdi. Böylece Samanyolu'nun iki ana kolu olduğu sonucuna vardılar. Bunlar Perseus kahraman ve Norma cetvel takım yıldızıdır. Diğer kollarsa tıpkı bir nehrin yan kolları gibi bu iki galaktik kolun yan kollarıdır. Dünyamızın yer aldığı Orion avcı kolunun bir yan kol olduğunu biliyorduk. Ama böylece Samanyolu'nun diğer kollarının da yan kol olduğunu öğrendik. Samanyolu galaksimizin iki kolunu kaybetmesi iyi oldu aslında. Çubuklu sarmal galaksiler genellikle iki kollu olurlar. Samanyolu'nun dört kollu bir çubuklu sarmal galaksi olması astrofizikçileri şaşırtıyordu. Artık durum düzeldi. Samanyolu'nun uzayan saçlarını kestik ve gayet yakışıklı oldu. Miami'deki bir nörolog banka soygunlarını önlemek için Lifeguard koruma sistemini geliştirdi. Bu saldırganları geçici olarak etkisiz hale getiren bir sistem.
Çalışma prensibi de fotoğraf makinesinin flaşına benziyor. Diyelim ki hırsızlar bir kuyumcuyu soymaya geldiler ve silah çektiler. Tek yapmanız gereken tezgahın altındaki imdat düğmesine basmak. Böylece hem polis çağırıyorsunuz hem de güvenlik sistemi harekete geçiyor. Dükkanın içinde aniden güçlü bir flash patlıyor ve bu güçlü ışık soyguncuları geçici olarak kör ediyor. O sırada kaçabilir, soyguncunun silahını alabilir ya da panikleyerek kaçmalarını sağlayabilirsiniz. Tabii kör olmamak için gözünüzü kapatmayı unutmadıysanız. Üstelik o kargaşada adamlar sağa sola ateş edebilir ve onların silahını almak da çok riskli olabilir. Belki de en iyisi gözünüzü kapatıp tezgahın altına saklanmak ve adamların gitmesini sağlamak ya da tezgahın altındaki düğmeye çılgınlar gibi basıp flaşı tekrar tekrar patlatmak. Tabii o sırada kendi müşterilerinizi de geçici olarak kör etmiş olacaksınız. Korkan çocuklar kaçarken düşebilir, yaralanabilir, yaşlılar kalp krizi, epilepsi krizi geçirebilir. Ama Amerika'da dükkan soygunları yaygın olduğu için böyle bir çözüm geliştirmişler. Şirket ürünlerini satar ve birkaç vukuat olursa ne kadar işe yaradığını anlarız. Bilim insanları dört büyük uydusunda buzaltı okyanus olduğunu düşünüyor.
Uranüs'ün
Tıpkı Jüpiter'in uydusu Europa gibi. Bunlar Ariel, Umbriel, Titania ve Oberon'dur. Nitekim Güneş sisteminde dünya dışı hayat arayışı Jüpiter'in Europa ve Satürn'ün Titan ve Enceladus uyduları gibi buzlu gök cisimlerine kaydı. Çünkü bunların buz kabuğunun altında derin, ılık ve dünyadaki gibi tuzlu su okyanusları var. Silisyum canlılar yazısı ve kristal uzaylılar videosunda belirttiğim gibi bilim insanları hem dünyada hem de uzayda hayat olması için öncelikle sıvı su olması gerektiğini düşünüyor. Oysa Güneş sistemindeki kayalık gezegenlerin yüzeyinde sıvısı yok. Jüpiter ve Satürn gibi gaz devlerinin ise katı yüzeyi yok. Mars'ta eski yaşam izi arıyoruz. Ama bugün yer altında bile yaşam olduğunu düşünmüyoruz. Öte yandan dış gezegenlerin buzlu uyduları Güneş'e uzak olduğu için bol miktarda su içeriyor. Güneş rüzgarı su moleküllerini bu uydular 4,5 milyar yıl önce oluşmadan evvel uzağa üflemediği için, güneş rüzgarı o kadar uzakta zayıfladığı için, işte bu yüzden Uranüs'ün 4 uydusunda buzaltı okyanus olması uzayda yaşam aramak için heyecan verici. Bilim insanları bunu anlamak için Uranüs'ü ziyaret eden Voyager 2 sondasının topladığı verilere baktılar. Ardından bu verileri Jüpiter'in uydularını araştıran Galileo sondası, Mars'ın ötesindeki asteroid kuşağının en büyük üyesi olan Vesta ve Ceres'i inceleyen Dawn sondası ve Satürn uydularını araştıran Cassini uydusunun verileriyle karşılaştırdılar. Böylece bir uydunun buzaltı okyanus içermek için ne kadar kalın bir buz kabuğuna, çapa kütleye ve iç sıcaklığa sahip olması gerektiğini belirlediler. Ve yaptıkları bilgisayar simülasyonunda Uranüs'ün 4 büyük uydusu Ariel, Umbriel, Titania ve Oberon'da buzaltı okyanus olabileceğine karar verdiler.
Maalesef Uranüs uzak olduğu için onun yörüngesine girip uyduları araştıracak bir uydu göndermek pahalı oluyor. Yoksa ta 90'larda bunu yapacaktık. Ama uzay seferi iptal edildi ve yerine Jüpiter'le Galileo uydusu gönderildi. Hatta Avrupa'nın buzaltı okyanusunda yaşam olabileceğini bu sayede öğrendik. Dolayısıyla işe önce Jüpiter ve Satürn'den başlamak yanlış değildi. Ama artık yeter. Nazik popumuzu kaldırıp önümüzdeki 20 yılda Uranüs'e bir sonda göndersek çok iyi olacak. Bilim insanları Satürn yörüngesinde tam 62 yeni uydu buldu. Nasıl yani derseniz, Jüpiter ve Satürn uzun yıllardır en çok uyduya sahip olan gezegen olmak için yarışıyor. Bir Jüpiter öne geçiyor, bir Satürn. Bu bugüne dek iki kez tekrarlandı. Son olarak Jüpiter 95 uyduyla öne geçmişti. Oysa bu kez Satürn'de tam 62 yeni uydu bulundu. 62'si birden. Böylece Satürn 145 uyduyla Jüpiter'in önüne geçti. Peki bu kadar uydu nereden geliyor? Tamam, gaz devleri büyük kütlesi sayesinde yörüngesinde birçok uydu barındırabilir. Dünya bunu yapamaz ve aslında Ay kadar büyük bir uyduya sahip olması da zor. Öte yandan Satürn'ün yer çekimi bile bu kadar uyduyu döndürmeye yeterli değil. Satürn birçok asteroidi yörüngesine çekebilir. Ama bunların bir kısmı da yörüngede geçici olarak dönecek ve sonra ya gezegene düşecek ya da uzaya savrulacaktır. Satürn'ün şimdilik tam 145 uyduya sahip olmasının ana sebebi yörüngedeki uyduların birbiriyle çarpışmasıdır. Iapetus gibi uydular çarpışarak parçalanıyor ve hatta Satürn halkalarının en büyük kısmının, yani buzlu halkaların bu tür çarpışmalarla oluştuğu sanılıyor. Bazen bir uydu Roche limitini aşarak Satürn'e çok yaklaşıyor ve gaz devinin muazzam gelgit etkisiyle parçalanıyor. Dolayısıyla Satürn'ün 62 yeni uydusuna uzay enkazı da diyebiliriz. Hatta Satürn halkalarının bozulmadan kalmasının bir sebebi de halkaları koyun gibi güden Satürn uyduları. Dahası Satürn halkalarından doğan yeni uydular bile olabilir. Anlaşılan o ki Satürn gibi gaz devlerinin uydu sayısı sabit değil. Titan gibi en büyük uyduları saymazsak geri kalanı çarpışıp çarpışıp tekrar oluşan yeni uydulardan ya da Satürn'ün yer çekimine kapılıp yörüngeye giren asteroidlerden ibaret. James Webb Uzay Teleskobu büyük patlama teorisini çürüttü mü? Geçtiğimiz haftalarda yaptığım haberlerde James Webb Teleskobu'nun evrenin bebekliğini görecek kadar uzağa bakabildiğini söylemiştim. Işık hızı sınırlı olduğu için ne kadar uzağa bakarsak o kadar eskiyi görüyoruz ve James Webb de evrenin en uzak galaksilerini görüyor. Bunların bebekliğini görüyor. Galaksilerin evrenin sadece birkaç yüz milyon yıl yaşında olduğu zamanlardaki halini görüyor. Evrenin 13,78 milyar yaşında olduğuna dikkat edersek James Webb'in evrenin sadece 500 milyon yaşından genç olduğu zamanları görmesi büyük başarı. Oysa Webb'in gördüğü galaksiler beklenenden çok daha büyük ve kütleli. Evren o kadar gençken bu galaksilerin o kadar büyük olmaması gerekiyordu.
Bu yeni doğmuş bir bebeğin 2 yaşındaki bir çocuk gibi görünmesi kadar garip bir durum. Yoksa James Webb evrenin oluşumunu açıklayan büyük patlama teorisini çürüttü mü? Bunun için bilgisayar simülasyonlarına bakalım. Bilim insanları elimizde Webb yokken evrende o kadar uzağa göremiyordu. Bu yüzden de ilk galaksilerin nasıl oluştuğunu anlamak için bilgisayar simülasyonu yapıyordu. İşte James Webb'in verileri bu simülasyonla uyuşmadı arkadaşlar. İlk galaksiler öngörülenden büyüktü. İlk galaksiler büyük patlamadan beri sürekli genişleyen evrende uzaya saçılan gaz ve toz bulutlarından oluştuğu için medyada James Webb büyük patlama teorisini çürüttü haberleri yayıldı. Oysa simülasyonlar ancak başlangıç verileri kadar kesindir. Bilgisayara girdiğiniz veriler eksikse veya varsayımlarınız yanlışsa simülasyonlar hatalı sonuç verebilir. Nitekim astrofizikçiler Illinois Üniversitesi'ndeki Blue Waters süreyen petabyte ölçekli süper bilgisayarın çalıştırdığı Renaissance adlı evren simülasyonuna baktılar. Simülasyonu yeniden incelediler. 10.000 ila 10 milyon güneş kütlesindeki galaksilerin simülasyonunu gözden geçirdiler. Ardından bu simülasyonu James Webb'in yakın zamanda yaptığı iki galaksi taramasıyla karşılaştırdılar. Bunlardan biri James Webb Uzay Teleskobu'nun ileri derin galaksi dışı taramasıydı. Yani JADES. Diğeri de CEERS, yani erken veri bilimsel paylaşımında kozmik evrim taraması. Bu taramalardaki galaksilerde ışığın kayma oranı 10'dan büyüktü. Z büyüktür 10. Bu da galaksilerin 13,184 milyar yıldan daha önceki halini gördüğümüzü gösteriyordu. Nitekim bu galaksiler evrenin genişlemesi yüzünden bugün bizden yaklaşık 27 milyar ışık yılı uzakta bulunuyor. Zaten ışığın kırmızıya kaymasının sebebi de uzayın genişlemesi ve ışık ışınlarının ip gibi gerilip dalga boyunun uzamasıdır. James Webb Uzay Teleskobu işte bu yüzden kızılaltı dalga boyunda çalışıyor. Hubble'dan daha uzağa görmek için. Sonuç olarak astrofizikçiler bu galaksilerdeki yıldız oluşum hızına baktılar. Ardından bunu bilgisayar simülasyonlarıyla karşılaştırdılar. Kapsamlı simülasyonlarda gözden kaçan verileri dikkatle incelediklerinde en yeni ve güncel simülasyonların aslında James Webb verileriyle uyuştuğunu gördüler. Kısacası arkadaşlar, James Webb büyük patlama teorisini çürütmedi. Tersine kanıtladı. Bu haftaki bilim haberlerinin sonuna geldik. Perşembe yayınlanacak videoda görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.